Son kez o zaman programı sonlandırmadan patlatalım müziği.
Ne yapalım, ne istiyorsun sen?
Emre'cim ne yapalım?
Ne yapalım böyle?
Al, hani alacaktın işe geldi aklıma direkt.
Öyle bir şey mi yapalım yoksa Hindistan'a mı bağlayalım?
Programa geldi. Evet.
Burada badi badi bi bam, di bi bam, di badi badi bi bam, dim bam, dim dam, dim dam, dim dam, dam dam dam, dim dam, dam dam di dam, dam dam dam.
Bak.
Eva Ebru Ebru.
Düşmanlı.
Dum daram di dam, dara diri dam, dara diri dam, day dam, day dam, day dam, day dam. Kobra bak bu ha, kobra. Entumentu, tişimentu, tişimentu, meyla, meyla.
Bırak şey.
Kobra da zehirli ne yapıyor? Meyla, entumentu, meyla.
Bak kobra önünde, önünde kobra bak. Ava o o
Uyusun karım kobra. Avara bu. Entumentu, tişimentu, tişimentu, avare bu, avare bu. Yani böyle bir röportajımız oluyor bazen bu akşam.
Evet hocam.
Ayağınıza sağlık. Bize güzel bir
Abi ne demek abi?
Çok sağ olun.
güzel bir sohbet oldu.
Siz sağ olun.
İnşallah başka programlarda daha farklı konularla yine izleyicilerimizin karşısında beraber güzel güzel böyle hoş bir sohbetler yaparız.
Tabii ki. Evet, evet. Beraber.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.